Belki de tehlikenin farkında değil o cümlenin içerisinde. Şöyle başlıyor beyefendi, diyor ki referandum oylamasında başarısız olursak diyor ve devamını getiriyor.
Eğer %50'yi geçemezsek ve bu referandum oylamasında başarısız olursak iç savaşa hazırlanın.
Sözlerin sahibi AK Parti Manisa İl Başkan Yardımcısı Ozan Erdem, partisinin Soma Gençlik Kolları Teşkilatı'nın toplantısında salondakilere referandumda evet deyin demek için kürsüye çıktı.
Bunun idrakında olmak zorundayız. Bir seçim havasında değil, bir istiklal ve istikbal mücadelesinin tam ortasında olmak zorundayız.
Erdem'in sözleri giderek sertleşti.
Referandum oylamasında başarısız olursak iç savaşa hazırlanın.
AK Parti
Yahu din böyle pislikleri kurutmak için bir kağıt peçete gibi kullanılır mı ya? Allah'tan korkun ya. Ne demeye getiriyorsunuz? Ya her şeyiniz var. Havuz televizyonun, televizyonlar sizde, gazeteleriniz var, milyonlarınız var. Efendim sosyal medyada çalışan binler, yüz binlerce para vermiş olan insanlar var. Reklamcılarınız var. Her şey elinizde. Her şey. Ya bunlarla yetinin. Dinimizden, imanımızdan, Kur'an'ımızdan, Allah'ımızdan çekin şu habisellerinizi be. Ne demeye getiriyorsunuz? Evet diyenler melek, hayır diyenler şeytan. Bunu emreden baştaki reis de Allah mı demeye getiriyorsunuz? Puh! Ya mahalle ağzı diyecekseniz mahalle ağzı deyin. Sokak ağzı diyecekseniz sokak ağzı. Umurumda bile değil ya. İnsan bu kadar dinimizle, imanımızla, Kur'an'ımızla, Allah'ımızla oynar mı ya? Ama suç sizde ve bende. Bunlar önce dediler ki işte ona dokunmak bir ibadettir. Bir şey söylemedik. Ey halkım sen de bir şey demedin, ben de bir şey demedim. Sonra birisi dedi ki o bizim için ikinci peygamberdir. Hiçbir şey söylemedik. Sen de demedin, ben de demedim. Yuttuk yaladık bunları şeker kamışı yalar gibi. Sonra birisi dedi ki o Allahu Teala'nın bütün sıfatları kendinde biriktirmiş olan bir dünya lideridir. Gıkımız çıkmadı. Şimdi adam Allah imasında bulunuyor ya.
Hiç Allah'tan korkmuyoruz. Vatan sevgisi yok mu? Evlat sevgisi yok mu? Asker sevgisi yok mu? Bütün Tayyip'e mi tapacağız?
Oy teyzem ağzına kurban senin. Helal.
Yürüyün. Yolunuz açık olsun. Vatanın bölünmesin.
Helal teyzeme, helal.
Yürüyün. Yürüyün. Yeter gayrı yeter. Bu vatanın evlatları ölenler yeter.
Oy kurban olurum ben.
Bir de başbakanı görsün. Bir de milletvekilleri görsün. Hep garibenin çocuğu öleceğine. Hiç mi vicdanımız yok? Hiç mi içimizde insan kanı yok? Müslüman kanı yok mu? Yeter. Yeter. Ben her gün ağlıyorum 74 yaşındayım. Benim oğlum yok ama. Benim 3 tane kızım var ama. 3 kız 3 tane oğlan getirdi. Ona da yazık. Askerimiz giderken korkuyor. Sevine sevine gidiyor.
Ben bu yaşta sadece ülkemi düşünüyorum. Ülkemin geleceğini düşünüyorum. Bu bir parti seçimi değildir. Ülkenin kaderini temsil ayarlayacak bir seçimdir. Burada ülkesini seven, vatanını seven, ben gerçek ülkemi, vatanımı seviyorum diyen bu seçime dikkat etsin. Atatürk bu cumhuriyeti kurduğu zaman yoktan bu ülkeyi var etmiş, sınırını çizilmiş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuş ve millete bir aydınlık yol göstermiş. Erkek kadın bir eşitlik vermiş. Okuma hakkı vermiş. Ve demin dediğim gibi bütün Atatürk, İnönü, Fevzi Çakmak, Karabekir Kazım Paşa, efendim Namık Kemal, Aleksan Paşa. Şimdi bu ortamın devlet adamları gibi.